Dikkat! 65 yaşından sonra kalp krizi riskinizin iki katına çıktığını biliyor muydunuz? Bu bir korku oyunu değil, soğuk bir istatistik gerçeği. Ancak şok edici bir sır var ki çoğu insan bunu duymuyor. Kalp krizlerini yaşlanma tetiklemez. Asıl mesele, 65'ten sonra neler yaptığınız ya da yapmadığınız. Birçok yaşlı, günlük alışkanlıklarının kalplerini nasıl sinsice yıprattığını fark etmiyor. Ama işte müjde, kontrolü elinize alabilirsiniz, hem de hemen şimdi. Bu videoda, kalbinizi çelik gibi koruyan ve hayatınıza yıllar ekleyebilen 10 güçlü alışkanlığı açıklayacağız. Üstelik bunlar ne karmaşık ne de pahalı, çoğu evinizde, ilaç bile kullanmadan yapabileceğiniz şeyler. Ama birinci alışkanlık, o, herkesin atladığı bir hayat kurtarıcı. 60 yaşın üzerindeyseniz ya da sevdiğiniz biri bu yaşlardaysa, bu video 2025'in en kritik rehberi olabilir. Hemen başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Her hafta yaşlılar için hayat kurtaran basit ipuçları paylaşıyoruz. Hazırsanız, daha güçlü ve güvenli bir kalp için geri sayıma geçelim. 10. Her gün yeterli su için. Susuzluk kalbinizi zorlar ve bu, sandığınızdan daha tehlikeli. Günde en az 6 bardak su içmek, kalp krizi riskini düşürmenin en basit yollarından biri. Yetersiz su, kanınızı koyulaştırır. Bu da kalbinize ekstra yük bindirir ve pıhtı riskini artırır. Yaşlılar genelde susamıyorum ya da tuvalete gitmek istemiyorum diye su içmeyi kesiyor. Ama bu bir tuzak. Kalbiniz, kanı pompalamak için suya muhtaç. Koyu kan, damarlarda plak birikimini ve tansiyonu tetikler. Kalp krizinin iki büyük düşmanı. Hedefiniz 6-8 bardak. Sıcak bir yerdeyseniz ya da terliyorsanız daha fazla. Susamayı beklemeyin, alışkanlık yapın. Sabah ılık bir bardakla başlayın, gün boyu yudumlayın. Su sıkıcı mı geldi? Bitki çayı, limon ya da salatalık ekleyin. Bonus, hidrasyon, böbreklerinizi çalıştırır, beyninizi keskin tutar ve eklemlerinizi rahatlatır. İdrarınız koyu sarıysa alarm zili çalıyor demektir. Kalbinizi riske atmayın, suyu elinizden düşürmeyin. 9. Sigara ve dumanından uzak durun. Sigara, her nefeste kalbinize bir hançer saplar. Ama harika haber, bırakır bırakmaz iyileşme başlar. Ara sıra içmek ya da pasif duman bile yaşlılar için ölümcül olabilir. Sigara, damarları sertleştirir, tansiyonu fırlatır ve kalbinizi yorar. 60'lı 70'li yaşlarda damarlar zaten hassasken, sigara tam bir felaket fırtınası yaratır. Şaşırtıcı gerçek, yıllar önce bırakmış olsanız bile bazı izler kalır. Ama şimdi bırakmak kalbinize ikinci bir bahar yaşatır. Haftalar içinde tansiyon düşer, aylar içinde dolaşım düzelir, uzun vadede kalp hastalığı riski çakılır. Sigara içmeseniz de dumanlı bir ortam risktir. Evinizi, arabanızı dumansız bölge ilan edin. Bırakmak istiyorsanız, doktorunuza danışın ya da bir gruba katılın, geç diye bir şey yok.
Sigarayı terk etmek, kalp, akciğer ve beyniniz için yapabileceğiniz en büyük iyilik. Daha kolay nefes alın, güçlü hissedin ve uzun yaşayın. Geleceğinizi kurtarın, sigaraya veda edin. 8. günde 30 dakika hareket edin. Sadece 30 dakika hareket, kalp krizi riskinizi ciddi oranda düşürebilir. Bu bir mucize. Kalbiniz bir kas, düzenli çalıştırırsanız güçlenir. 65'ten sonra fiziksel aktivite, kalp hastalığının en sağlam kalkanıdır. Spor salonu mu? Yoğun egzersiz mi? Gerek yok. Günde 30 dakikalık bir yürüyüş bile tansiyonu düşürür, kolesterolü azaltır, kan şekerini dengeler ve dolaşımı hızlandırır. Hareket, pıhtıları önler ve kalbin pompalama gücünü artırır. Yürüyüş, yüzme, yoga, tai chi ya da dans. Hangisi size uyarsa. Önemli olan süreklilik, hız değil. Saatlerce oturmayın, her saat kalkın, esneyin, evde turlayın ya da hafif çömelin. Ekstra hareket, ruh halinizi yükseltir, uykunuzu derinleştirir ve stresi eritir. Eklem ağrınız ya da denge sorununuz mu var? Oturarak egzersizle başlayın, doktorunuza sorun. Hareketsizlik en büyük düşman. Yavaşça başlayın ama bugün adım atın. Güçlü bir kalp, tek bir adımla başlar. Harekete geçin, kalbinizi şarj edin. 7. Tuz ve işlenmiş gıdalardan kaçının. Fazla tuz, kalbinizin gizli düşmanıdır. Sessizce vurur. Vücudunuz su tutar, kan hacminiz artar ve kalbiniz baskı altında ezilir. Zamanla tansiyon yükselir, damarlar sertleşir, kalp krizinin iki gizli tetikleyicisi. 65'ten sonra böbrekler sodyumu atamaz, tehlike katlanır. Şok edici detay, tuz, çorbalarda, dondurulmuş yemeklerde, soslarda, hatta ekmekte saklanıyor. Günde 1500 mg'ye, yaklaşık 2/3 çay kaşığı, aşmayın. Etiketleri şahin gibi okuyun, az sodyumlu seçenekler seçin. Tuzu sarımsak, fesleğen ya da zerdeçalla değiştirin, cips, turşu ve paketli atıştırmalıklara elveda deyin. Taze sebze, meyve ve ev yemekleri yiyin, kontrol sizde olsun. Kalbiniz minnettar kalacak. Tuzsuz yemek sıkıcı değil, hayat kurtaran bir seçimdir. Damak tadınız haftalar içinde alışır ama kalbiniz ömür boyu kazanır. 6. Kalbinizi düzenli kontrol ettirin. İyiyim demek yetmez, kalbiniz sessizce alarm verebilir. 65'ten sonra düzenli tarama hayati. Çoğu yaşlı, yüksek tansiyon, kolesterol ya da gizli hasarı fark etmez, ta ki iş işten geçene kadar. Doktorunuz, belirtiler çıkmadan tehlikeyi yakalar.
Tansiyonu birkaç ayda bir ölçtürün, ilaç kullanıyorsanız daha sık. Kolesterol, trigliserit ve kan şekeri için yıllık test isteyin. Risk yüksekse EKG ya da stres testi yaptırın, tıkanıklıkları ve ritim bozukluklarını önceden haber verir. İyiyim diye atlamayın, önlem, tedaviden kolaydır. Taramalar, doktorunuzla bir adım önde olmanızı sağlar, diyet ve ilaç kararlarını yönlendirir. Bugün bir test, yarın bir faciayı önler. Proaktif olun, kontroller hayat kurtarır. 5. Stresi azaltın. Stres, sadece aklınızı değil, kalbinizi de tüketir. Tam bir katil. Kronik stres, kortizol ve adrenalini patlatır, tansiyonu zıplatır, damarları sıkar, kalbinizi yıpratır. Yaşlılarda yalnızlık, para derdi ya da sağlık korkusu gizli stres bombalarıdır. Kontrol edilmezse iltihap, uykusuzluk, aşırı yeme ve ritim bozukluğu tetikler. Çözüm mü? Gününüze sakinlik katın. Derin nefes, meditasyon ya da bir bardak çayla huzur, fark yaratır. 10 dakika esneyin, doğada yürüyün, bir dostla dertleşin, müzik dinleyin, şükran günlüğü tutun. Yatmadan önce telefon ve TV'den uzak durun, duygularınızı bastırmayın, konuşun. Zihin ve kalp iç içedir. Sakin zihin, sağlam kalp demektir. Stres görünmez ama zararı devasa. Huzuru alışkanlık yapın, kalbiniz buna muhtaç. Dördüncü, kan şekerinizi dengede tutun. Diyabetiniz olmasa bile yüksek kan şekeri kalbinizi tehdit eder. 65'ten sonra bu bir kabus. Kan şekeri, damar iç yüzeyini tahrip eder, plak birikimini hızlandırır ve tıkanıklık riskini artırır, kalp krizi ve felcin habercisi. Tip 2 diyabet ya da insülin direnci olan yaşlılar daha riskli. Yorgunluk, susuzluk ya da bulanık görme mi var? Kan şekerinizi ölçün. Şekerli içecek ve beyaz ekmeği bırakın. Tam tahıl, yeşillik ve lifli meyvelerle beslenin. Porsiyonu abartmayın, yağsız protein ve sağlıklı yağlar ekleyin. Yemek sonrası 10-15 dakika yürüyün, şekeri düşürür. İlaç kullanıyorsanız doktorunuza sadık kalın. Stabil kan şekeri sadece diyabeti değil, kalbinizi de korur, temiz ve güçlü tutar. Üçüncü, kolesterolü dizginleyin. Yüksek kolesterol, kalbinizi sessizce tıkar, 65'ten sonra en büyük tehditlerden biri. Damarları plakla doldurur, kan akışını bozar, tıkanıklık riskini fırlatır. Çoğu insan farkında bile değil. 60'tan sonra vücut kolesterolü zor işler, az yağlı diyet bile LDL'yi, kötü kolesterol, artırabilir. Yılda bir test yaptırın, LDL 100'ün, HDL, iyi kolesterol, 60'ın üstünde olsun. Kızartma, kırmızı et ve tam yağlı süt ürünlerini kesin, yulaf, ceviz, zeytinyağı, somon ve bol sebze meyve yiyin. Keten tohumu ya da chia ekleyin, lif ve omega 3 bombası.
Diyet yetmezse doktorunuz ilaç önerebilir. Kolesterolü yönetmek, damarları temiz tutar, kalp krizi riskini siler. İkinci, tansiyonunuzu takip edin. Yüksek tansiyon, sessiz katil lakabını boşuna almadı. Kalbinize, damarlarınıza, böbreklerinize, hatta beyninize habersizce zarar verir. 65'ten sonra tansiyon yükselir, takip şart. Hedef 120/80'in altı, 130'un 80 üstü risk demektir. Evde monitörle günlük, haftalık ölçün. Yüksekse doktora gidin, ertelemeyin. Tuzu kesin, kiloyu atın, hareket edin, alkol ve kafeini azaltın. Stres anında sakin olun, derin nefes alın. Tek kötü sonuç panik değil, ama sürekli yükseliş hasar bırakır. Tansiyon sessizdir, fark edilmeden vurur. Takip, kalbinizi korumanın en kolay yolu, rutin yapın, hayat kazanın. Birinci, her gün adım atın, tutarlılık, kalbinizin en büyük dostu. 65'ten sonra riski alt etmenin sırrı bu. Kalp sağlığı, ara sıra diyet ya da tek seferlik değişikliklerle olmaz, her gün biriken alışkanlıklarla korunur. Tuzu atladığınız, su içtiğiniz, yürüdüğünüz, tansiyonu ölçtüğünüz ya da şekeri reddettiğiniz her an yaşamı seçiyorsunuz. Kalp krizleri bir gecede gelmez, yıllarca biriken yanlışlarla oluşur. Ama mucize, bunu tersine çevirebilirsiniz, her gün bir adımla. Doktor ya da takviye, sizin çabanız olmadan işe yaramaz. Yemek planlayın, hareketi aksatmayın, kontrolleri kaçırmayın, bahanelere dur deyin. Kalbiniz yaşlanıyor ama bu pes etmek değil, daha akıllı ve kararlı olmak demek. Birinci kural basit, her gün disiplin. Bugün başlayın, gelecekteki siz alkışlayacak. İşte karşınızda, 65'ten sonra kalbinizi koruyan ve ömrünüzü uzatan 10 altın alışkanlık. Kalp krizleri aniden değil, günlük küçük seçimlerle sinsice büyür. Ama bu, riski geri çevirebileceğiniz anlamına da gelir, her gün bilinçli adımlarla. Daha çok su, hareket, az tuz ve şeker, stres kontrolü ve düzenli ölçümler. Bunlar sadece ipucu değil, kalp acil durumuna karşı kalkanınız. Videoyu beğendiyseniz, beğenin, abone olun ve bildirimleri açın, hayat kurtaran içerikleri kaçırmayın. Kalbinize gerçekten değer veriyorsanız, sabitlenmiş yoruma göz atın ve üyeliğimize katılın. Erken videolar, haftalık sağlık rehberleri ve özel ipuçları bir kahveden ucuza. Kalp sağlığınızı bugün ele alın, en güzel yıllarınız hala önünüzde. Güçlü kalın, bilinçli olun ve kalbinize sahip çıkın.